Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben önceden şöyle siyah zemin üzerine hardal rengi renginde gül yaptım. Bir de şu şekil yaptım sarı güllerle. Bugün size bu sarı gülden yaptığımın kare lif modelini göstereceğim. Hardal da çok güzel oldu. Biraz sanki sönük kaldı sarının yanında. Şimdi bunu böyle koyalım. En azından hangi renk yapacağımız belli olsun. Ben siyahla göstereceğim. İnşallah güzel bir şekilde çıkar. Şöyle zemini beyaz bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi şöyle ipimi sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen ilk yaptığım zincire şöyle trab şey, e, fıstık yapacağım. üç defa sardım. Bir tane fıstık yaptım. İlmeğimi tekrar uzattım. Yine aynı şekilde tepesine bir tane daha yapıyorum. Hemen aynı şekilde tepeye bir tane daha. Şu an üç tane yaptım. Toplam on dokuz tane fıstık yapalım arkadaşlar. Aynı, aynı şekilde devam edeceğiz. on sekiz, on dokuz tane fıstık yaptım. Sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane. Şimdi hemen yine aynı şekilde şu yaptığım fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum ama kapatmıyorum. İpimi doladım. Hemen bir sonraki e, fıstığın dibine şöyle bir tane daha fıstık yaptım. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyorum şöyle. Üçünü birlikte kapattım. Bu şekil bir e, yıldız elde ediyoruz. İnşallah görünüyordur. Ben e, görünmesi için şu an elimden geleni yapıyorum ama aynı şekilde tepesine bir tane daha yapıyoruz.
Hemen dibine bir tane, karşıya bir tane. Aslında arkadaşlar bu biraz e, düz olduğu için eminim birçoğunuz da biliyorsunuzdur. O yüzden e, inşallah sıkıntı olmaz siyah iple yapmam. Yine aynı şekilde tepeye bir tane yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir tane. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bizim on dokuzuncu fıstığımız şu köşe kısmına denk geliyor. Yani toplam on sekiz fıstık üzerine çalışacağız. Bu şekilde bitirelim. Sıra sonuna kadar yapalım. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Bakın bu şekil. Hemen çeviriyorum. Tepesine bir tane fıstık yapacağım. Kapattım fıstığı. Hemen kapattım fıstığın tepesine aynı şekilde bir tane yapıyorum. Dibine bir tane. Karşıya bir tane. Aynı şekilde kapattım. Yine tepesine bir tane yapacağım. Kapatmıyorum. İpimi doladım. Hemen dibine bir tane yaptım. Karşıya aynı şekilde bir tane yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Ee, ilk sıramızı yaptık. Bu yaptığımız ikinci sıramız oluyor. Ee, arttırma ya da eksilme yapmayacağız. Tam bir kare görünümünü elde etmek için sabit bir şekilde e, öreceğiz. Ee, şimdi e, ben normalde iki tane yaptım ya. Normalde e, on yedi ya da on sekiz sıra yapmamız gerekiyor. O elinizin durumuna göre ay-, ayarlarsınız. Ee, tam bir kare görünümü olması gerekiyor. Yani tam bir kare elde etmemiz gerekiyor. Bu yüzden e, duruma göre bakalım. on yedi ya da on sekiz sıra e, örelim. Hanımlar, e, ben ördüm. Tam bir e, kare görünümü elde ettim. Biraz herhalde e, fazla çektim. Yani on yedi sıra yaptım. on sekiz sıra yapmadım. E, siz de ona göre on yedi veya on sekiz sıra yapabilirsiniz.
Şimdi kenar kısmını göstereceğim. Şurada ben bir tane zincir çekmiştim. Hemen ipimi doluyorum. Bir sonraki boşluğa, şuradaki boşluğa bu şekilde geçip şöyle trabzan yapıyorum. üç tane zincir, hemen boşluğa şu şekilde sabitleyip bir tane pıtırcık yaptım. Hemen yine aynı şekilde trabzan yaptıktan sonra hemen boşluğa geçip bir tane pıtırcık. Aynı yere yine aynı şekilde bir tane trabzan yaptım. <clears throat> üç tane zincir çekiyorum. Bir tane pıtırcık. Toplam beş tane olacak. dört tane yaptım. Hemen iki, üç. Bakın bu şekil. Şöyle. Zincir çekmiyorum. Hemen bir sonraki boşluğa, bakın şuradaki boşluğa sabitledim. Yine aynı şekilde ipimi doladım, zincir çekmeden hemen bir sonrakine bu şekilde kenar oyamı yapıyorum. Pıtırcığımı yaptım. Yine aynı boşluğa beş tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Tepesine pıtırcık yapacağız. Hemen şu boşluğa yapıyorum. Şöyle tığımı geçiriyorum boşluktan. Bir tane pıtırcık yaptım. Pıtırcıkların arasına zincir çekmeden yapıyoruz. beş tane oldu bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın zincir çekmeden hemen bir sonraki boşluğa ipim çıktı. Hemen bir sonraki boşluğa sabitliyorum.
Yine zincir çekmeden ipimizi dolayıp aynı bu şekilde e, kenar kısmını bitirelim. Direkt bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Hepsini bitirelim. Ondan sonra e, gül yapımına geçelim. Arkadaşlar şimdi e, gül yapımını göstereceğim. Şöyle hemen ipimi aldım. Şöyle tığıma sabitledim. altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk yaptığımız zincirin tepesini sabitleyip bir tane halka oluşturalım. Bakın şöyle. iki tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Hemen yaptığımız halkanın içine trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doladım. Araya zincir çekmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil. Ee, ilk yaptığım zinciri saymayacağım. Toplam on altı tane trabzan yapacağım. İlk yaptığım zinciri saymıyorum arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. Aralarına da zincir çekmiyorum. Böyle halkamızın içine on altı tane yapalım. on altı tane trabzan çektim. Ee, şimdi zincir çekmeden hemen ilk yaptığım iki tane zincir çekmiştim ya, onun tepesine ipimi sabitliyorum. Bakın böyle. üç tane zincir çekiyorum. Hemen bir tane trabzan bırakıp bir diğerini, bakın şurada bir tane bırakıyorum, hemen diğerine sabitliyorum. Bir tane bırakıp bir tane sine sabitliyoruz. Şurada üç tane zincir çektim, hemen bir tane atlayıp bir sonrakine. bir, iki, üç zincir, bir tane atlayıp bir diğerine. üç zincir çekiyorum. Bir atlayıp bir diğerine sabitliyorum. Şöyle. Oğlum geldi, durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Tekrar üç tane çekiyorum. Hemen bir sonrakine. üç tane çektim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci halkamı da sekiz, üç tane yaptığım zinciri hemen ilk yaptığım boşluğa sabitliyorum. Yani toplam sekiz tane kutucuğumuz oluyor boşluğumuz. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Hemen yine aynı Yaptığım zincire sabitledim. Yani burayı boş bırakacağım. Bir sonrakine hemen ipimi doladım. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. İkili trabzanlar. Aralarına yine zincir çekmiyorum trabzanların arasına. Toplam yedi tane yapacağım arkadaşlar burada da. Hemen sayalım. üç, altı, yedi tane. Şimdi e, bir sonraki boşluğa sabitliyorum zincir çekmeden. Tekrar ipimi doladım, zincir çekmiyorum. Yine aynı şekilde buraya yedi tane trabzan yapıyorum. Hemen sayalım. altı. Son trabzanımı da yapıyorum. Bakın zincir çekmeden bir sonrakine sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, diğer kısmı, şu iki kısmı da bitirelim. Yani iki tane daha bundan yapacağız. Bitirdim. Şimdi e, buradaki boşluğa sabitleyeceğim. Bu benim ilk yaptığım zincirdi. Şöyle sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Şurada şu arkaya sabitleyeceğim. Bakın şurada hemen ön tarafında da göstereyim. Bakın şöyle geçirip sabitledim. dört tane zincir çekiyorum. Bir sonrakine bakın şu aralara şöyle göstereyim. Şu aralara geçip şöyle trabzanların beline sabitliyorum. Yine dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın beline bakın böyle arkadan da gösterebilirim. Şöyle nasıl isterseniz arkadan da yapabilirsiniz, önden de. Ben genellikle önden yapıyorum çünkü benim için daha rahat oluyor. dört tane zincir çektim. Hemen bir sonraki trabzanın beline sabitledim. Yine aynı şekilde dört zincir. Hemen bir sonrakine bu şekilde yapalım. Toplam yine sekiz tane kutucuğumuz olacak. Bakın en son kutucuğa geldim. Trabzanın belini yaptım. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bu yapacağımla sekiz olacak. Bunu hemen ilk yaptığım zincire gene geçiş yapıyorum, sabitliyorum.
Tekrar bir tane zincir yapıp e, arkadaşlar burada yapmamız gereken tek şey iki yaprak arasına e, yaprakları yapmak. Yani şu yaprağın arasını boş bırakıp iki yaprak arasına. Bakın burada örneğimizde olduğu gibi yapraklarımızı her zaman iki yaprak arasına denk gelecek şekilde yapmışım. Şimdi burada da aynı şekilde yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. Burayı boş bırakıyorum. Çünkü bu zincir bizim e, yaprak arkasına denk geliyor. O yüzden şuraya yapacağım. Her iki yaprak arasına e, denk gelecek kısma yaprak yapıyorum. Yaprak arkasına denk gelecek zincire ise boş geçiyorum. İpimi doladım. Buraya yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, sekiz ve dokuz sayalım tekrar yanlışlık olmasın. üç, üç, altı, bir tane daha yapmam gerekiyor. dokuz. Bu sıramızda ise dokuz tane yapacağız. Bakın hemen çiçeğimiz iki yaprak arasına denk geliyor. Ee, hem yaprak arasında arasındaki yani şu arkadaki zincire ise direkt sabitliyorum. Tekrar şu iki araya yaprak yapacağım. İpimi doladım. Aynı şekilde buraya dokuz tane e, trabzan yapıyorum. İkili trabzanlar, aralarına zincir çekmiyoruz. Sayalım kaç tane olmuş. üç, altı ve dokuz. Bakın yine arasına denk geldi. Hemen arkasındaki zincire sabitledim. Ee, diğer kalan iki kısmı da siz yapın arkadaşlar. Şimdi burada yine aynı şekilde buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çekip hemen şöyle geriden trabzanın beline sabitleyeceğim. Bu şekilde sabitledim. dört tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bakın. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Bir sonrakine şöyle bakın hemen trabzanın beline şöyle dolayıp geçiriyorum tığımı. dört zincir. Yine aynı şekilde. Yine burada da aynı şekilde. Toplam yine sekiz tane kutumuz olacak. sekiz tane e, ayrı zincir halkalarımız olacak.
Aralarına dörder zincir, zincir çekiyoruz. Şöyle. Evet, bakın son trabzanın belini de yaptım. Tekrar aynı şekilde dört tane zincir çekip ters çeviriyorum ve şu zincirime sabitliyorum. İlk yaptığım zincir halkalarına sabitliyorum. Bakın yine e, arka kısmı boş geçeceğim. Şu iki kısma, yani şu iki yaprak arasına denk gelecek zincire yaprak yapacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yine aynı halkayı şöyle kapatıyorum ki birazcık daha e, bu zincire yakın olayım diye yapıyorum bu işlemi. Buraya yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Biz ilk e, sıramızda yedi tane ikili trabzan yapmıştık. İkincisinde dokuz, bunda ise on bir tane yapacağız. on bir tane trabzan yapıp bir sonrakine geçeceğim. Hemen sayalım. üç, üç, altı, dokuz, on. Son trabzanımı yaptıktan sonra hemen bir sonraki zincire sabitliyorum. Bakın böyle. Bundan sonraki e, zincir aralarını da siz yapın arkadaşlar. Son sıramıza geçelim. Evet, yine aynı şekilde bitirdim. Hemen sabitleyip bir tane zincir çekiyorum. Yine arkadan şöyle sabitliyorum trabzanın beline. dört tane zincir çekiyorum yine arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bu şekil bunu da bitirelim arkadaşlar. dört tane zincir çekelim. Toplam sekiz tane halkamız olacak. sekiz tane halkamız oldu. Şimdi burada son sıramızı yapacağız arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Bütün boşluklara, yani bütün çektiğimiz zincirlere trabzan yapacağız. Toplam sekiz halkaya. Şu şekilde ikili trabzanlar yapıyorum yine. Her bir boşluğa yedi tane yapacağım. üç, altı ve yedi. Hemen dibine sabitliyorum. Tekrar ipimi doladım. Bakın bir sonraki zincire geçiş yapıyorum.
beş, altı ve yedi. Hemen dibine sabitliyorum. Bu şekilde e, diğer zincirlerimizi dolduralım. Dibine sabitledim. üç tane zincir çekiyorum. Hemen ters çevirdim. Bakın şuradaki boşluğa geçirip sabitliyorum. Bakın gülümüzün yapımı bu şekilde gayet de güzel oluyor. Arkadaşlar şimdi e, yaprakları nasıl yapacağımızı göstereceğim. İpimi sabitliyorum. on üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bir tane zincir atlayıp hemen bakın bir tane atlayıp bir sonraki şöyle sabitliyorum ipimi dolamadan. İpimi doladım. Bir sonraki zincire şöyle sık trabzan yaptım. Hemen bir sonrakine ikili trabzan, bir sonrakine üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir sonrakine üçlü trabzan yapacağım. beş tane üçlü trabzan yapıyorum. üç, dört, beş tane üçlü trabzan yaptım. Hemen bir sonraki zincire ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire ise şöyle ikisini birlikte şöyle ipimi dolamıştım. Üçünü birlikte kapatıyorum. Son zincirimi ipimi dolamadan yine aynı şekilde sık şöyle sık zincirle kapattım. Hemen dönüş yapıyorum. Bakın ipim, e, tığıma ipimi dolamıyorum. Hemen şuradaki zincire şöyle geçiş yapıp sabitliyorum. İpimi doladım. Bir sonraki zincire sabitledim. Sık iğne. Tekrar ipimi doladım. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar yine.
Şöyle üçlü trabzan yaptım. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Bakın. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Yine üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Hemen diğer kısmı bir sonraki zincire ikili trabzan. Şuradaki şurada ikili trabzana şöyle hepsini alabilirsem eğer. Heh, şöyle üçünü birden kapattım. Hemen tepesine bakın, burada tepe noktamız vardı. Oraya geçip şöyle sık kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle ipimi kestim. Şu şekil ters çeviriyorum. Hemen şu aralardan fazla ipimi geçireceğim. Şöyle çıkaracağım yani. Şöyle arkadaşlar. Şimdi dikim kısmına geçelim. Ben hazırlayayım. Arkadaşlar bu şekilde dizdim. Ee, şimdi dikimini göstereceğim size. Daha dikmedim. Ee, yapraklarım biraz şu an şey duruyor. <laughs> Tam dikmediğim için. Şöyle bunları alayım ben. Şöyle nasıl dikildiğini biraz göstereyim size. Gülümü sabitliyorum şöyle. İğnemi alttan geçiriyorum. İki yaprak arasına denk gelecek şekilde bakın. Hemen şöyle geçiriyorum. Bu şekilde hemen bir sonrakine bakın. Şöyle geçiriyorum. Aralarına denk gelecek şekilde. Ben videolarımda pek fazla dikim kısmını göstermiyorum. Çünkü e, önümde kamera varken dikmek biraz sıkıntı oluyor.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde dikeceğiz. Ee, bütün kısımları dikelim. Son halini göstereyim ben size. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Dikim kısmını da bitirdim. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Arka kısmını da göstereyim şöyle. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.